Emekli maaşını bankadan almakta olan müşteriler ile 3 yıl süre ile emekli aylığını Vakıfbank'tan almayı taahhüt edenler için, 1500 TL altında emekli maaşı alanlara 500 TL, 1500 TL 2500 TL arasında aylığı olanlara 625 TL, 2500 TL üzeri emekli maaşı alanlara ise 750 TL tutarında promosyon ödemesi yapılıyor. Ödemeler 3 yıl için tek defa olarak gerçekleştiriliyor. Maaş hesabına bağlı ücretsiz HGS etiketi ve aidatsız kredi kartı da promosyon kapsamında sağlanan avantajlardan. Aylık 1499 TL altında maaş alanlara 4650 TL, 1500 TL 2499 TL arasında maaş alanlara 5800 TL, 2500 TL ve üzeri maaş alanlara 7000 TL promosyon ödemesi yapılıyor. 3 yıllık taahhüt dışında şartı olmayan promosyonlara, cep telefonundan kod alınarak da başvurulabiliyor. 18 yaş altında emekli maaşı alan müşteriler için de anne babanın velayetiyle promosyon ödenebiliyor. 1500 TL 6 aylık alanlar tek başına 675 TL, bir fatura talimatı vermeleri halinde 1425, 1500 TL 2500 TL arası maaş alanlar tek başına 850 TL, bir fatura talimatı vermeleri halinde 1600, 2500 TL ve üzeri aylık alanlar tek başına 1000 TL, bir fatura talimatı vermeleri halinde 1750 TL promosyon alıyor. 3 yıl için tek ödeme yapılıyor. Fatura talimatının 3 yıl taahhüt süresinde iptal edilmesi veya 3 ay üst üste otomatik ödenmemesi durumda alınan promosyon, borç olarak yansıtılıyor. Anne veya babasının velayetinde bulunmayan ve aylık alan 18 yaş altına da promosyon ödeniyor. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.